Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şanslı düğmeler oyundayız. G T A beşte güzel şöyle düğmeler var, bir sürü düğmemiz var. Her bir düğmenin farklı opsiyonu var. Bazıları doğal felaket, bazıları böyle fel-, değişik değişik şeyler, böyle ilginç ilginç şeyler arkadaşlar. Birbirinden ilginç olaylara tanıklık edeceğiz. Şimdi bir tane düğme seçerek başlayacağız. Hangisini seçsek şöyle bir bakalım, şöyle bir. Aa, bunu mu seçsem, bunu mu? Aa, piti piti mi yapsam, ne yapsam? Şu en üsttekini vurayım mı? Şunu vurayım mı? Buna. Hadi buna bakalım. Bu ne ya? Buralar denizin ortasındaki bir adadayım ve devasa dalgalar var. Ana çok felaket olmuş ya. Bu ne böyle? Ana bak bak bak, şurada deniz şey yapmış ya. İçeri doğru geçmiş. Görüyor musunuz? Bak bak, mercanlar falan gözüküyor. Karşıya geçebilir miyim acaba? Dur deneyelim bakalım. Aa bak bak bak. Normalde burada deniz var ha. Lan deniz böyle kara alabora olmuş ha. Lan çok felaket bir şeyler olmuş. Mercanları görüyor musun? Normalde bu mercanlar içinde yüzüyoruz. Deniz kestaneleri var. Kestaneye bak. Dur bakayım, şunları ateş edersek bir şey oluyor mu? Hiçbir şey olmuyor. Lan deniz etrafımız... Aa, deniz yarılmış. Abi yok böyle bir şey ya. G T A'nın ortasında deniz yarılmış vallahi. Görüyor musunuz? Abi süper ya. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bu ne böyle ya? Buralar süper. Buradan nasıl çıkacağım? Şöyle tırmanabiliyor. İyi tamam. Şu anda denizin ortasına bak. Şu adaya doğru deniz yarılmış. Ana şey gibi ha bu. Vay vay vay, bu düğme fantastikmiş ya. Çok fantastikmiş. Hoşuma gitti. Acaba diğerleri nasıl arkadaşlar? Gerçekten şimdi merak ettim ha. Gördünüz mü bak, bu düğme denizi şöyle yarıp bizi karşı adaya çıkardı. Güzel. Gerçekten çok değişik bir şeymiş. Şöyle yukarıdan bakmak istiyorum şuna. Çık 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 çık. Aa, ne var burada? Dur bakalım. Oo abi bakar mısın? Dehşetül vahşet bir şey bu. Şu görüntüye aa kapanıyor. Kapanıyor yavaş yavaş. Aha kapanıyor. Aa biz geldik, kapanıyor. Ama güzeldi. Gerçekten güzeldi ya. Bunu beğendim buralar. Diğerlerini de deneyelim bakalım neler oluyor. Birinci düğme çok hoşuma gitti buralar. İkinci de bakalım ne çıkacak. Hangisini seçsek acaba? Ben emin de olamıyorum ki hangisini seçsek lan. Şöyle bir bakalım bir. Yukarılardan bir şey. Kapının hemen yanındaki düğmeyi mi seçsem? Şu kapının yanındaki. Bak şu kapının hemen üstündeki fantastik bir şeye benziyor. Bunu seçelim mi? Hadi bunu seçelim. Allah! Eee şehir merkezindeyiz. Buralar pek bir şey yok gibi. Ana bu arada birazcık böyle masa sallanıyor. Böyle oynattığım zaman ayağımı hafif böyle kamera titriyor gibi. Kusura bakmayın gerçekten ben de ayağımı oynatmadan duramıyorum. Bir şey yok gibi ya. Allah Allah. Ne oluyor lan? Zombi falan diyor. O ne lan? Lan? Lan zombiler geliyor. Ana zombiye dönüştü bunlar. Aha abi. Lan tüm şehir zombiye dönüştü vallahi. Dur dur. Lan her taraftan zombiler geliyor vallahi. Ana çok felaket oldu bu. Kötü oldu bu. O lan biri koşuyor. Lan yaklaşmayın bana doğru. Vallahi bak. Allah. Dur dur, buradan ne geliyor? Buradan ne geliyor? Lan dur bir dakika dur. Bunlarla uğraşılmaz, dur. Şöyle yapalım. Allah lan beni rahat bırakın. Vallahi bak. Ha bakayım. Sen de al. Sen de al. Sen de. Anam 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 saldırıyorlar saldırıyorlar. Ortada, ortada kaldım.
Abo lan. Bak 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 zombilere bak zombiler. Ulan siz kime şakıl şukur yapıyorsunuz zombiler? Lan ne yapıyor bunlar? Isırıyor mu beni? Anam. Anam vallahi saldırıyorlar. Kaç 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 kaç. Şöyle dur, füze atayım şunlara bari dur. Böyle olmayacak dur. Allah. Tamam. Pek çoğunu hallettik. Lan zom şehri zombiler saldı lan. Bastı. Vallahi felaket zombi dolu buralar. Ana bu da çok iyiymiş ya. Gerçekten hoşuma gitti. O ne lan? Anam dur dur. Bir de konuşuyor. Ha bakayım sen. Aa tokat attı. <laughs> Zombiye tokat attı bizimki. Zombiye tokat attı. Bu ne lan? Köpek de mi zombi oldu? Köpek de zombi olmuş buralar. Vallahi dur dur. Dur bakayım. Tamam. Bu bölgeyi hallettik gibi. Köpek.
Good night, old friend.
Köpek ne yapıyorsun köpek? Bu ne lan? Anam. Ana bak bak bak. Lan. Oo bak bak dur. Burada para da alıyoruz ha. Bayağı. Ana yerler para doldur. Şunları toplayalım. Bak bak. Her taraf zombi diyor. Ne yapıyor lan? Zıplıyor. Aa bunlar geçmiş zombiler. Anam dur. Lan dur. Ne yapıyor bu? Dur bir dakika dur. Ya ne oluyor abi? Kalkamıyorum ki ben. Dur dur. Ulan korkunç gözüküyorlar dur. Şöyle bakayım mı? Allah sana. Sen de al. Sen de al. Bir yerden de beni ısırıyorlar ya. Al bakayım. Anam ısırdı ısırdı, gördün mü bak ısırdı. Isırıyorlar. Cidden ısırıyorlar buralar. Araba falan yok mu ya? Buradan nasıl çıkacağız? Bir araç lazım bana, araç. Lan burada kaldım ya ben. Ana. Ama bu da güzelmiş. Bu da çok hoşuma gitti gerçekten buralar. Şurada arabalar var. Bir araba bulayım bari kendime. Lan her taraftan akın akın zombi geliyor. Cidden çok iyiymiş ya. Çok hoşuma gitti bu. Bu ne yapıyor? Aa dur dur. Araba. Vallahi araba buldum dur. Heh tamam. Dur bakayım. Ne oluyor lan? Aha. Abi. Lan zombiye dönüşmüşüm ya ben. Hii. Lan vallahi zombiye dönüşmüşüm. Abi çok kötü oldu bu. Baksana bak bak. Kaç kaç yürüyemiyor da. Anam anam zombiye dönüştüm ben de. E niye saldırıyorlar? Ben de sizden biriyim ya. Ben de zombiyim. Niye saldırıyorsunuz? Bizimki zombiye dönüştü lan. Baksana. Vallahi zombiye dönüşmüş bu. Dur bakayım. Bizimki de şöyle zombiye dönüştü lan. Dur şöyle kaçalım şuradan. Anam heh tamam. Zombiler gelmeden. Kaç oğlum kaç, geliyorlar. Ana bizimki. Bizimki de zombiye dönüşmüş ya. Aha. Cidden zombiye dönüşmüş. Ha bu bu da güzeldi ya. Bu da bu da şanssızlıktı ama bence güzeldi yani. Güzel, hoşuma gitti. Zombiler bu arada hala peşimden geliyor. Neyse bir sonraki düğmeyi deneyelim bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Evet arkadaşlar gerçekten ikisi şanssızlıktı ama gerçekten çok hoşuma gitti ikisi de. Bu arada bu düğmelerin her birisinde böyle farklı bir şeyler var. Böyle hangisine basarsanız daha farklı bir şey geliyor. Gerçekten hepsini merak ediyorum. Aslında zamanımız olacak, hepsini deneyeceğim. Ama siz isterseniz bu seriyi devam ederiz. Bir tane daha düğme seçelim bakalım. Bu sefer altlardan seçelim mi? Altlardan seçelim şöyle. Yine kapının yanından mı seçsem?
Şunu seçelim bakalım. Hop. Yine şehrin ortasındayız galiba. Bu ne? Bir inşaatın içindeyiz. Ne olacak acaba? Başımıza neler gelecek? En son zombiler gelmişti. Yine bir zombi mi? Yok, bir şey oldu yok. Bir şey olmuyor. Merhaba dostum. O ne lan? Lan bombalar patlamaya başladı. Anam ne oluyor? Uuu lan. Her yerden bomba iniyor. Anam anam bir yere gidip saklanayım bari. Uuu abi çok kötü. Çok kötü. Her yere bombalar patlıyor. Anam anam anam. İnsanlar çığırından çıktı arkadaşlar. Olaylar var ya felaket bir boyutu. Alo. Abi üstümden hemen bir araç geçti. Bir araba bulmam lazım. Ne oluyor? Patlıyor buralar. Buralar patlıyor. Nereye kaçacağım? Nereye kaçacağız? Abi şuralar buralar her taraf patlıyor. Fe- Bu ne lan? Bir yerden bomba mı atılıyor? Yo. Random patlamalar oluyor. Ne olduğunu inanın bilmiyorum buralar. Ama felaket bir şeyler oluyor, onu biliyorum. Yani ne yapacağız? Bir tane araç bulayım bari. Dur dur. Ha, ambulans lan bir. Ambulans patladı. Abi ambulans patladı. Ne oluyor lan? Her yer, ana her yerde patlamalar oluyor. Çok feci bir, bu, bu da çok güzelmiş ya. Gerçekten bu da çok hoşuma gitti. Bu ne lan? Ana koş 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 koş. Tam önüme düştü bir tane. Ucuz yırttık. Vallahi ucuz yırttık. Öyle, acaba durursam abi bak görüyor musun? Şu araba biraz evvel yanımızdan geçti. Ay araba çarptı. Biraz evvel o araç yanımızdan geçti. Olaya bak ya. Bak bak adam çocuk bisikletiyle dur dur. Bisikletini alayım bari. Adam ne olduğunu şaşırmış. Dur dur bisiklet bana lazım. İn bisikletten. Bisiklet. Anam bisikleti parçalandı. Adamın bisikleti parçalandı. Lan bir şey bulamıyorum ki ben. Her yer patlıyor feci. Dur gidelim bari buradan. E ne yapacağız buralar? Her yerde bombalanıyor. Ana hiçbir araca binemiyorum ki. Yani yaklaştığımız şey patlıyor. Abi çok feci oldu ya. Ama çok güzelmiş. Gerçekten bu modda efsane ötesiymiş buralar. Yani bu düğmede. Başka bir tane daha seçelim bakalım. Bu, bu da bu da güzel. Bu da güzel. Bunu da beğendim. Şimdi acaba hangisini seçsek? Şöyle bir, bu sefer daha demin en alttan seçtik. Bu sefer de en üstlerden seçelim mi? Ya iyi şeyler de oluyor bu arada bu düğmelerde. İzledim ben modu. İyi şeyler de oluyor ama e, genelde böyle kötü şeyler oluyor ve şuraya bakarsanız yani şurada iki, dört, altı, sekiz tane var. iki, dört, altı, sekiz tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi tane falan var. Yani tek bir duvarda yüz altmış düğme falan var arkadaşlar. yüz altmış, üç yüz yirmi desen yani üç yüz yirmi de burada altı yüz kırk düğme gibi bir şey yapıyor gerçekten. Yani altı yüz kırk olasılık sizi bekliyor. Yani ilk üç olasılık bence çok başarılıydı. Neyse fazla uzatmadan bu sefer üstlerden bir düğme seçelim şöyle. Şu köşedekini seçelim mi? Dur ortalardan şunu seçeyim. Heh. Hop. Bu ne? Abi Kedi olduk lan. Ana. <laughs> G T A'yı kedi olarak oynuyoruz brolar. Vay be lan, yolun kenarında gezmesinler, otobandayız ha. Ana kendisini falan kaşıyor. Dur bakayım, şöyle yapınca kendisini kaşıyor. Bunu böyle yapınca bir şey yapmıyor. Lan kedi olduk vallahi, kedi olarak G T A'yı oynuyoruz. Miyav lan, durun durun. Dur abi dur abi. Arabayı ele geçirebiliyor musun? Dur bakayım. Ana <laughs> kedi, kedi aracı ele geçiriyor. Onu da attı. Ana kedi olarak araç kullanıyorum şu anda ben. Abi çok efsane bir şey ya. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bak bak bak, kedi olarak araba kullanıyorum. Anam dostum çekil çekil. Buralar çok güzel ya. Kedi, kedisiniz. Kedi olarak Ay, dostum çekil, ben bir kediyim ya, ne yapıyorsun? Kedi olarak araba kullanıyorum G T A'da. G T A'yı kedi olarak oynuyorum. Gerçekten güzelmiş. Çok fantastik bir şey, güzel bir şey yani. Benim hoşuma gitti. Bak burada diğer hayvan dostlarım falan var. Ana kedi önünü görmüyor. O, o ne lan? Ateş edebiliyor mu? Yok, edemiyor. Olsun ama edemese de bizim için yeterli. Yani araba kullanıyor yani, bir kedi araba kullanıyor. Daha ne yapmasını bekliyorum ki ben? Yani yeter bu. Bizim için yeter. Acaba kendime başka böyle kedi arkadaş bulabilir miyim? Bulabilir miyiz? Onu merak ettim. Bak bak miyavlıyor yani. Bizim kedi miyavlıyor arada bir. Tamam şöyle devam ediyoruz. Dostum bak bak, benim araç daha kıyak yani seninkinden. Hop şöyle gidelim. Arabadan inelim mi? Ana ulan uçurumdan düştüm. Dur. Lan kediye bir şey olmasın bir de. Arada bir miyavlıyor yani bu arada. Duyuyor musunuz? Benim sesimden duyuluyor mu? Ana o ne lan? Bir kurda çarptı. Bak sen kedisin. Seni burada görmesinler. Atla bakayım arabadan. İndi. Ene ne yapıyorsun küçük dostum? İyi misin lan? Pişt. İyi misin? Yine kaşıyor kendisini. Brolar kedi olarak devam ediyoruz ya. Gerçekten çok fantastik bir şey yani. Dur bakayım. Başka hayvan var mı? Başka hayvan var mı acaba? Kendimize göre bir hayvan arayalım. Güzelmiş yani, hoşuma gitti ya. Yani gerçekten hepsi güzel ya. Yani o altı yüz kırk olasılığı hepsini denemek istiyorum mümkünse yani. Ama işte yani, yani üç tane mi denek? Aynen, bir dalgalar, bir zombi saldırısı, patlama, bu dördüncü. Dördüncü de kedi olduk. Benim çok hoşuma gitti ya gerçekten bu mod. Efso bir şeymiş yani. Kuş falan oluyor mu acaba? Olur yani, altı yüz kırk olasılıkta bence tüm hayvanlar vardır diye düşünüyorum. Güzel güzel. Buralar bir düğme daha deneyelim. Hadi bir düğme daha deneyelim. Bakalım ne çıkacak. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. Beşinciyi de ortalardan bir yerden deneyelim. Hangisini seçsek? Şu şunlardan. Vallahi kararsız kalıyorum ya. Hepsinde farklı bir şey var yani. Hepsini denemek istiyorum aslında. Mesela şunu deneyelim hadi. Hop. Bu ne buralar? Bir binanın tepesindeyiz. Ne yapacağız burada, ne var? Olay ne? Olay. O ne lan?
Oh man.
Ne oluyor lan? Bir yara aldım. O ne lan? Aha abi. Yer çekimi düşündüğün gibi mi?
Düşündüğüm gibi mi yoksa? Abi sıfır yer çekimi var. Yer çekimi sıfır. Yer çekimi sıfır şu anda. Vay çok iyiymiş ya. Bir dakika dur. Birine şöyle bir vursam ne oluyor? <laughs> Abi direkt yere yapışıyor. Abi çok iyi ya, dur dur. Araçlar nasıl gidiyor peki? Uçak. Dur. Heh, şöyle devam edelim. Bir şeye çarparsak nasıl oluyor mesela? Abi çok çok güzel ya. Şu aracı bir fırlatalım. Yer çekimi sıfır. Sıfır yer çekimiyle oynuyoruz. Abi çok güzel, çok güzel. Mesela şu araçta şöyle tepeden bir düşersek nasıl olacak? Şöyle bir bırakırsak mesela. Dur ama şu anda dur, böyle olmuyor. Çünkü zıplamanın karşılığını veriyor ya sana, dur. Şöyle yapacağız, bekle. Aracın tepesinden düşmeye çalışacağım. Dayı ne yapıyorsun ya, çekim yok zaten. Kendine gel ya. Kendine geldi. Aa, <laughs> adam yere yapışıyor. Bu da iyiymiş ya. Bu da bu da güzel. Bu da güzel. Abi hepsi iyiydi ya. Çok iyiydi hepsi gerçekten. Bunlar ne yapıyor mesela? Dostum burada yer çekimi yok. <laughs> Adam arabadan çıkar çıkmaz yere yapıştı. Geçin kötü. Çıkıyor. Hop yere yere resmen böyle yapışıyorlar böyle var ya. Normal yürürken yürüyebiliyorsun ama yüksek bir yerden falan düştüğün zaman yere yapışıyorsun. Ne oluyor? Bir şeyler patladı. Kaos, bir kaos hakim. Ana ara, araba patlıyor bak, yere yapışıyor direkt. Patlayan araçlar havada uçmuyor arkadaşlar. Direkt yere yapışıyor. Çok iyiymiş ya, dur. O zaman şöyle bir şey yapalım. Mesela dur. Bir tane araç seçelim. Hangi araç olsun? Şanslı aracımız bu olsun. Dur. İşte vuramadık ya. Şunu vuralım. Bak görüyor musun? Direkt yapışıyor. Yere yapışıyor. Tabi parçaları da yere yapışıyor. Bayağı iyi. Kalkamıyor ki. Zıplayamıyor. Böyle kaldı araç. Yer çekimi yok ya bak, direkt yapışıyor. Güzel. Gerçekten bu da güzeldi buralar. Sıfır yer çekimi. Güzel yani. Güzel bir enstantane oldu bizim için. Şunu... Bak. Araba güm diye direkt yere iniyor. Bir şeyi ilerletemiyorum bak. Şunları mesela çöp kutusuna ateş etsem kımıldatamıyorum. Güzeldi. Bu da güzeldi arkadaşlar. Bu serinin devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenip aşağıya yorum yapın arkadaşlar. Siz e, isterseniz devamını getiririz. Dediğim gibi yüz altmış ve altı yüz kırk farklı düğme var. Hepsinde farklı olasılıklar var. Gerçekten güzeldi, keyifliydi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.